Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda tekrar Ege var. E, Kobe yirmi dört. Ama bu sefer bir konuğumuz daha var. Kardeşim Çınar. Hoş geldin Çınar.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz ki, gördüğünüz şey olduk yani. Söylemeyeyim.
Efe nesiniz?
Söylemek yok. Şimdi biraz heyecanlı olsun.
Çınar ne?
Gerçekten ben masumum.
Ben crewmate.
Ben de. Arkadaşlar bir anda öldüm.
Kim öldürdü?
Ben gördüm kimin öldürdüğünü. Arkadaşlar şey, turuncu. Beni turuncu öldürdü. Bakalım.
Eleyim turuncu.
Çınar turuncuya oy ver. Ege sen de turuncuya oy ver.
Verdim Emre der. Black mi? Abi. Oğlum herkes Black yazıyor. Ben değilim.
Ben, ben, sen de olabilirsin.
Ya yemin ederim değilim.
Hadi bakalım. Birkaç kişinin oy vermesini bekliyoruz. Son kişi oy ver artık. Oy ver. Lütfen oy ver. mister Cheese midir nedir? Zaten kırık tabletten bakıyorum. Ohoho. Sonra kaç kişi oy vermiş? Ka- katil değilsem büyük olaydır.
Bay bay.
Abi. Niye böyle bir şey oldu?
Abi gerçekten kimdi katil? Söyle gerçekten.
Çınar o... Ee, ben değilim. Ben öldüm. Ege de öldü.
Kim katil? Söyle.
Kanka görevleri tamam.
Ne bilelim. Çınar turuncu.
Çınar'a da söyle görevleri tamamlasın.
Çınar görevleri yap.
Ben görevlerimin hepsini tamamladım.
Hepsini nasıl tamamlayacaksın?
Hepsini tamamlayamam.
Oha. Turuncu beyazı da kesmiş. Bak şeymiş.
Turuncu ya.
Efe. Efe. Bak turuncu şeymiş.
Turuncu yazayım mı?
Safe'miş. Efe.
Efendim?
Bak turuncu safe'miş.
Hı hı.
Tamam.
İkincisi de brown sanki. İkincisi brown falan sanki. Sence?
Aynen. Olabilir.
Orange lan brown gibi geliyor biraz.
Çınar orange'a versin Çınar.
Çınar. Ee, turuncu turuncu
Orange.
Seni bekliyor Çınar.
turuncu.
Orange mı?
Evet hadi.
Orange mı?
Evet. Turuncuyu eledik. Birinci katil gitti.
Bir de safe safe deyip bizi kesti.
Şunu katil yapıyor.
Kanka bak.
Yalnız bayağı kişi kestiler.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Çınar değilse. Oha! Kahverengi çıkıp girdi. Kahverengi vente girip çıktı. Çınar koş Çınar git Çınar. Kafeteryaya git.
Abi tamam, mister Cheese diye bir adam basıyor.
Abi bu kahveli beni takip ediyor.
Kahveli zaten. <laughs> Kahverengi beni takip ediyor diyor. Kahverengi zaten.
Yusuf!
Evet, Çınar'ı da öldürdü.
Sıkışmıştım, beni öldürdü.
Ben gördüm yanımda vente girdi çıktı.
Çınar'ı da öl... Aynen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden ikinci turumuzda da, da devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda yine bu olduk yani. Şanssızlık. Bana biraz Çınar gibi geliyor, sessiz biraz.
Ben değilim.
Çınar biraz sen gibi geldin.
Ben değilim. Beni
Oo, ışıkları kestiler.
ben kesmedim.
Nereden bileceğim? Çınar sen niye yalnızsın burada?
Ben Abi birisini ölük buldum.
Oo, Çınar birisini ölü mü vurdun?
Buldum.
Yo, başka biri bulmuş. Ne yalan söylüyorsun?
Ben de gördüm.
Tamam, hadi sana biraz inanalım.
Kanka ben crewmate'im bak ciddiyim.
Ben de crewmate'im, ciddiyim.
Kanka. Gerçekten crewmate'im sadece.
Tamam o zaman ben ben beyaza vereceğim. Beyazdan biraz şüphelendim çünkü arkadaşlar. Sen?
Bence ya turuncu kanka ya da şey o Nicky Small diye bir tane adam.
Bu arada ben katil olsam bir şey olur da.
Çınar da arkadan ben katil olsam mis olur da diyor ya. Herkesi keserim diyor.
Keseceğim. Kasap, kasapçı.
Kasap mısın Çınar sen? <laughs> Çınar oy vermeni bekliyoruz hadi.
Abi oyu kime vereyim söyleyin.
Beyaza ver, beyaza ben. Bence beyaza ver. Hadi iki kişi daha oy versin.
Bir kişi. Ha, aynen.
Abi beyaz büyük ihtimal.
<laughs> Işık kendi kendine gidiyor.
Bence beyaz. Evet arkadaşlar, skip dediler.
Kaç imposter var?
İki tane kaldı.
Kanka gel. Lollipop. Çınar gelin Lollipop Çınar.
Ha bak bu çizgiden geçince bu çizmi, çizgi kırmızı oluyor.
Harbi.
Abi öleceğim.
Hı, reaktör gidiyor bu hala çizgiyle ilgileniyor ya.
Ölmeyeceğim şaka.
Hı, koş koş koş. İçeride kahverengi var. Biri ölürse yüzde yüz kahverengi.
Yalnız yanımıza mister Cheese geldi. Yok, ölmemiştim.
Ha tamam. Gel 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 aşağı gel aşağı gel.
Niye?
Gel.
Ben bir, biri burada ölür mü diye şuraya bir gideyim.
Koş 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 kapı kapı.
Kabili görev yapıyor. Nasıl bir görev? Ben bunu anlamadım.
Hı, dışarıda kaldım.
Nasıl bir görev?
Ha?
Dur çıkma.
Ne oluyor ya? Gel çıkak.
Dur oğlum. Aha burada ölü var.
Harbi.
Yemin ederim.
Kim o zaman? E, kahverengi mi?
Kahverengiyle siyah. Kahverengiyle siyah. İlk kahverengi yaz.
Kahverengiye oy ver. Bak kahverengi be safe diyor.
Kanka Çınar da değilse beni dinle. Teker teker asmamız lazım. Çınar değil.
Kahverengiyi asalım. İlk önce kahverengi. Çınar kahverengiye oy verdin değil mi?
Hayır.
Abi zaten üçümüz birlikte oy verirsek o adam gider zaten. Ben, sen, Çınar bak. Üçümüz de oy verdik.
Evet.
Sadece üçümüz verdik.
Bu arada arkadaşım kendi mavi yapmış.
Bak şeye vermedi. Siyah. Bak sana verdi siyah.
Yes be.
Şimdi black yaz bitsin oyun. Gel gel.
Hadi basın abi.
Benim hakkım var abi.
Benim de hakkım var. Sıkıntı yok. Ya bulduk yani. Bu oyun bitti gibi bir şey oldu.
Hayır kanka şey yaz. Light blue yaz tamam mı?
Abi reaktörü kesti. Abi beni öldürecek burada. Gelin iki iki gelin.
Bekle bekle bekle. Çınar gel Çınar.
Çınar gel. Çınar gel.
Geliyorum abi.
Oka, oka git, oka git.
Okula gidiyorum.
Oğlum Çınar seni keser gel hemen.
Harbi Çınar seni kesecek. Çınar'ı kesebilir. Ben şuna gittim.
Abi ben başkasına gittim. Abi.
Kanka koş koş koş.
Tamam, siyah buradaymış.
Efe gel Efe gel Efe.
Gel hemen basalım.
Efe çabuk.
Seni kesebilir ya da beni. Gel abi, tek bırakma beni.
Efe geri git, geri gel, geri gel.
Abi siyahlıya basayım mı?
Tamam git, koş koş.
Çınar bas hemen. Bas.
Bas bas.
Yes. Eledik.
Kanka light blue yaz. Bak taktik ne biliyor musun? Ee, Çınar yazacağız. Ama adam hemen oy versin diye, tamam mı? Ama şeye ver. Şeye ver. Siyaha ver.
Aynen. Çınar siyah. Siyaha ver. Siyaha ver Çınar. Yes. Harbi hemen verdi adam.
Salak işte.
Yes. Güzel oynadık vallahi.
Oğlum ışık gitti.
Abi bu, bu sefer de ben katil olayım ya.
Evet arkadaşlar, sonraki sonraki oyunumuzda görüşürüz.
Abi ben o.
Arkadaşlar sonraki turumuz için kaydı başlattık.
Abi.
on kişi olalım. Tekrar birlikteyiz.
Abi abi.
Sıfır. Oo.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hop start dedik. üç, iki, bir ve oyunumuz başladı. Bakalım bu turda ne olacağız? Arkadaşlar son bir ben de crewmate'im.
Arkadaşlar masumum.
Arkadaşlar son birkaç videomda hiç imposter olamıyorum Among Us videolarımda. Niye böyle oluyor?
Kanka ben de eskiden hep olurdum.
Oyun şimdi hiç yapmıyor.
Abi ışıkları kesti.
Bana Çınar gibi geliyor. Ben kardeşimi iyi tanırım. Ne?
Ben değilim.
Purple Çınar, purple.
Pırmı.
Abi elektrik purple.
Purple mı? Ha purple no.
<laughs>
İngilizce söylüyordu.
Mor mor mor. Harbi mor. Öldüm abi, mor. Mor öldüm.
Kanka bak bence ne biliyor musun? Şey.
Öldüm göster ekranını o zaman.
Aa seni mi öldürdü?
Göster yani.
Evet. Çınar bak, yeşilde çarpı var. O ölmüş demek. En aşağı.
Kanka kanka kanka. Beni dinle bir, kahverengiyle bence mor.
Olabilir.
Sen rolunu
Arkadaşlar bu arada oyun duraklatılmışken, videomuz duraklatılmışken yani mor gitti. Onu astık arkadaşlar. Sıradaki kişi bence kahverengi. Zaten bence Ege onun çok yanında gezme kahverenginin. Kahverengi niye yapmadı da gitti?
ne yapıyor biliyor musun? Ben e, açacağım ışığı şey yapıyor.
Abi ismin ne?
Şu an ben öldüm.
İsmin ne abi?
Red diyorlar. Red mi? Red de olabilir abi. Abi ölenler red diyor.
Abi size geleceğim durun.
Ölenler red diyor abi. Bence red. Hmm, hala bakıyoruz. Oy vermiyor kimse. Red'e ver abi. Red'e ver. Red ya. Red.
Ya.
Abi seni reddiler. Sen miydin yoksa?
Hayır oğlum, ben niye olayım? Al bak istiyorsun.
Aynen. Sen değildin. Redmiş.
Kırmızıydı. Ama ben yine çıktım.
Evet arkadaşlar, sonraki turumuzda görüşürüz.
Ay
Evet arkadaşlar, sonraki turumuzdan devam ediyoruz. dört saniye, üç saniye, iki saniye, bir saniye ve oyun başladı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ya böyle bir şans yok ya.
hakikaten böyle bir şans yok.
Ben de değilim.
Sensin. Sen de Çınar gibi geliyor.
Hayır sensin. Sensin.
Ben değilim.
Abi, abi sana demiyorum.
Koş Efe, koş Efe Efe.
Ar-
Görevleri tamamlayalım.
Evet görevleri tamamlayalım.
Ama biz üçümüz tamamlasak da bir sürü kişi tamamlamıyor genelde.
Gel gel.
Abi kestiler.
Ben kesmedim.
N- Nereden bileceğiz seni kesmedi?
Yalnız içeride biri birini kesmiş olabilir, haberiniz olsun.
Abi sarılı yardım etti. Bana biraz green, e, dark green.
Bekle Efe, Efe gitme, Efe gitme.
Dark green gibi geliyor biraz bana. Dark green olabilir. Aa, abi içeride kaldım. Ölürsem sarı.
Gel gel gel.
Abi benim burada task'ım yok.
Impostor değilim ama.
Bence Çınar imposter ya.
Değilim.
Çok şüphe ediyorsun. Çok şüphelisin. Kim ölmüş?
Buldum.
Sen mi buldun? Hem şüphelisin hem birini buluyorsun.
Ne?
<laughs> Seni bir eleyelim.
Evet ya. Güzelim vallahi.
Yüzde kanka bir beni dinle. Bak bence yüzde yüz sarı ile şey. Yeşille. Ye, şey Yaz şey yaz. Ee,
Abi bence siyah ve sarı.
Kanka.
Bence siyah ve sarı.
Siyah. Ege. Abi sen beyaza oy ver. Sen beyaza oy ver.
Hayır hayır yok yok yok.
O zaman o zaman e, Ege şeye oy ver.
<laughs>
Şeye oy ver. Sarı sarı sarı.
Tamam abi sarı yok. Yok.
Ben sarıya oy verdim.
Ya boş yere gitti ya.
Ya abi katilim.
Ölmedin ki.
Öldüm.
Katilin diye açıkladı ölmediyken.
Öldüm.
Ölmedin.
Tamam tamam şaka. Şaka yaptım.
<laughs> Şaka şaka yaptım diye şimdi.
<laughs> Şaka.
Ya aa, Çınar katil abi. Çınar katil.
Abi ben katilim değilim. Ama sadece öldüm diye öyle falan dedim de. Aslında değilim.
<laughs> Çınar burada çok belli ettin yani.
Abi ya. Eğlersiniz vallahi telefonu kapatırım giderim.
Git.
Bak telefonuna bak bir o mu? Yalnız değilse kaybet.
O göstermiyor. O, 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 o.
Abi telefona bakmak var mı ya? Yok eğlencesi kalmaz.
<laughs> Bakmadım zaten.
Ne bak diyor kardeşim.
<laughs>
Ama bak ne olduğumu göstereceğim ama beni öldürmeyin tamam mı?
Aha, kesinlikle seni öldüreceğiz.
Hayır ben ne olduğumu göstereceğim ama beni öldürmeyin.
Tamam.
Imposter. Oo, Dark Green'den White.
Gerçekten mi?
Evet.
Şey ver, Dark Green'e ver, Dark Green'e ver. Sen kime verdin?
Çınar'a. <laughs>
Ya. <laughs> Ya abi. Olmaz lan şapka. Ben, ben şaka maka etmem.
Çınar.
Ben şaka maka etmem, kapatıyorum.
Seni elemeyeceğiz ben. Çınar şeye ver. Şuna oy ver.
Bak şimdi.
Yes, eledik eledik eledik.
Abi benim bıyığım da var. <laughs>
Yes. Sıradaki Çınar. Çınar hadi bay bay. Birimizi öldürdü öyle gitti.
Abi birinizi mi öldüreyim?
Ben sarıyı öldür.
Gel buraya.
Ben de gir çık.
Ben yaptım abi.
Çınar nasıl yapıyor bunları?
Sarı. Gel buraya.
Sarının peşi, sarıyı kovalıyor adam bir.
Senin kafanı yiyeceğim. Yiyeceğim. Gel buraya.
Abi sen bas direkt. Sarı da ölmesin yazık.
Basamıyorum ki oksijen şeyi var.
Ha, oksijensizlikten öleceğiz ha. O kadar her şey en başta insanları
Sarıldı. Sarıldı. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Şaka şaka.
Ver Çınar'a, Çınar hasta.
Şaka şaka. Ben sana... Aa ben başka biri var mı?
<laughs> kalmadı başka biri. Başka bir.
Allah'tan ben sizi öldürmeyeceğim. Böyle oyun kalsın.
Çınar bizi öldürmeyecekmiş, böyle oyun kalsın diye. Sonsuza kadar böyle gidelim. Hayat yaşayalım diye.
seksen yaşında sakallar.
Elemeyin ya lütfen.
Elemiyoruz, elemiyoruz. Sen Çınar kendine oy ver. Çünkü şuna oy ver, şuna.
Çınar ben skip'e bastım.
Evet.
Bana vermeyin.
Sana vermedik. Dersem yalan olur.
Ben şaka. Ben gidiyorum.
<laughs> Hadi bay bay.
Ben kapattım.
Arkadaşlar bugünlük Among Us bu kadar.
Alın kapattım bu.
Görüş Arkadaşlar bugünlük Among Us bu kadar. Görüşmek üzere.